Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere n kolay uygulaması sayesinde nasıl 1000 TL kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Bu yöntem gerçekten de çok güzel ve sanal kartınıza yükleniyor para. Öncelikle uygulamaya kayıt olmanız gerekiyor ve gelin hep birlikte bir kampanyanın detaylarına bakalım. Videoya geçmeden önce burada anlatılan şeylerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi özgün hür iradenizle uygulamayı indirip kaydolacaksınızdır. Bu size bağlıdır. Yani bizim burada anlattıklarımız kendi kişisel görüşlerimize dayanmaktadır. Şimdi devam edelim. Öncelikle buradan kampanyalar kısmına geliyoruz ve bakın burada N Kolay'ı önerenler kazanıyor diye bir etkinlik mevcut. Detaylı bilgi diyoruz arkadaşlar. Birçok böyle faydalı, sizin aynı zamanda kazandıracak şekilde kampanyaları mevcut. Burada baktığımız zaman 100 TL'ye varan ödül kazanıyorsunuz ve toplamda 10 kişiyle 1000 TL kazanıyorsunuz arkadaşlar. Kampanya katılım koşulları çok basit. Öncelikle siz uygulamaya kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra kimlik tespit sürecini tamamlıyorsunuz. Nedir bu kimlik tespit süreci? Kimlik bilgilerinizi vesaire giriyorsunuz arkadaşlar ve bu süreç tamamlanıyor. Sizin adresinize kurye geliyor. Formu imzalıyorsunuz. Yani artık onaylanmış oluyor. Onaylanmış kullanıcı oluyorsunuz. Bu adımdan sonra arkadaşlar sizin bu vermiş olduğum kod üzerinden arkadaşını davet et kodu var. Buraya girdiğiniz zaman artık kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Ve her arkadaşınız için 100 TL kazanıyorsunuz. Toplamda en fazla 1000 TL. Yani en fazla 10 kişiyi davet edebiliyorsunuz. Burada yapmanız gereken şey 18 ile 55 yaş arası burada uygulamayı kullanacak kişiler. Aktif Bank markası olduğundan davet kodunu paylaştığın arkadaşın hali hazırda Aktif Bank müşterisi ise bu kod üzerinden ödül kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Bizim kodumuz 0. Yeni daha taze oldu. Bu kodu sizlere bırakacağım. Tabii 10 kişiyle sınırlı bu. Ardından 10 kişi doldurduktan sonra yeni bir kod da bırakacağım arkadaşlar. Sizin de kendi kodlarınız oluşacak. Onaylı kullanıcı olduğunuz zaman bu adımdan sonra da kendi kodlarınızı arkadaşlarınıza vererek buradan kazanacaksınız. Ödül kazanabilmeniz için davet ettiğiniz arkadaşınızın müşteri olma tarihi vesaire bunlar önemli. Yani 21 Temmuz'dan sonra bu geçerli oluyor bu kampanya. Şu anda hala devam ediyor arkadaşlar. Şimdi hemen geri gelelim. Diğer kampanyalara göz atalım. Mesela Trendyol'dan 250 TL'lik bir alışveriş yaptığınızda direkt 50 TL indirim kazanacaksınız. Yine kartınızla sanal kart bu. Paso'da etkinlik ve maç biletlerini %20 indirimli alacaksınız. Tüm ATM'lerden ücretsiz bir şekilde para çekebileceksiniz. Burada birikimi ne yüksek, %23,5 faizli bono vesaire bunlardan bahsediyor.
Online market alışverişlerinde 120 TL indirim sağlanıyor. Sanal kartın ile alışverişlerinizde 75 TL kazan gibi bir kampanya da mevcut. Yani çeşitli kampanyalar mevcut. Çok detaya inmeyeceğim burada. Bakın TL transferler ve fatura ödemeleri de masrafsız. Burada aynı şekilde TL, USD, Euro repo işlemlerinde artık mobilde. Bunlardan da dilerseniz alabiliyorsunuz ve hisse hesabı da açabiliyorsunuz N Kolay Trader'da. 50.000 TL'ye kadar kredi veriyor vesaire. Bir sürü görmüş olduğunuz gibi avantajı, kampanyası mevcut. Getir yemekte 30 TL'ye varan indirim. Bunlar sona ermiş ama güncelleniyor arkadaşlar. Buradan siz de kampanyalara göz atabilirsiniz. Şimdi nasıl kayıt olunur? Uygulamayı indiriyoruz. N kolaylı ol diyoruz. Buraya TC'nizi, doğum tarihinizi, cep telefonunuzu yazıyorsunuz. Ardından devam ediyorsunuz ve diğer adınızı, soyadınızı vesaire bu bilgileri giriyorsunuz. Sonra bağlı olduğunuz, oturduğunuz yani adresinize sözleşme gelecek. Kurye zaten 1-2 günde getiriyor bunu. Bu sözleşme geldiğinde dolduruyorlar sözleşmeyi. Direkt imzalıyorsunuz. Bu kadar basit. Uygulamadan kurye sizin onaylı bir kullanıcı olduğunuzu onaylıyor. Ardından işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiş oluyor. Daha sonra uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Vermiş olduğumuz kodu yazıyorsunuz. Bunu da hemen gösterelim sizlere. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra kartlar kısmında mesela hesap aç kısmı var. Buradan hesap aç kısmına tıklıyorsunuz. Şu an bende çıkmıyor hesabım olduğu için. Zaten uygulamada herhangi bir yere tıkladığınızda sizden hesap açmanızı istiyor. Hesap açıyorsunuz. Kurye adresinize sözleşmeyi getiriyor ve onayladıktan sonra başarıyla artık kaydolmuş, onaylanmış bir kullanıcı oluyorsunuz. Buradan işlemler kısmına geliyoruz arkadaşlar. İşlemler kısmı bakın ortada mavi olan N logosu var, uygulamanın logosu en altta ortada tıklıyoruz. Ardından burada arkadaşını davet et seçeneği mevcut. Arkadaşını davet et seçeneğine tıklıyoruz. Tekrar göstereyim bakın. Daha sonra davet kodunu gir var. Buradan paylaştığımız davet kodunu giriyorsunuz arkadaşlar ve devam diyorsunuz. İşleminiz gerçekleştirilmiş oluyor. Ardından sizler de 100 TL kazanmak için her arkadaşınız başına 100 TL, toplamda 1000 TL'yi geçemiyorsunuz. Sınır koymuşlar. Arkadaşınızı davet et diyorsunuz. Buradan buradaki kodunuzu, kendi kodunuzu paylaş deyip karşı tarafa anneniz olabilir, babanız, arkadaşınız, eşiniz, 18 yaş üstü bireyler olabilir. Bunları topladığınızda toplamda 10 kişi bu buradan başlıyor ve 1000 TL sanal kartınıza para yükleniyor arkadaşlar. Tabii ki kurye ile kimlik tespit sürecini tamamladıktan sonra oluyor bu.
Bu adımdan sonra bu işlemleri yapıp paranızı kazanabilirsiniz. 1000 TL güzel bir tutar. İndirip indirmemek size kalmış. Ben bunu keşfettim ve indirdim. Aynı şekilde Nice gibi olacak bu da sanırım. Nice'ta da güzel kazançlar elde ettik. Yani herkes uygulamayı indirdi. Tanıdıklarına vesaire önerdi. Kaydolanlar oldu. Hala da Nice'tan İş Bankası hesabımdan 1 lira yolluyorum. Oyna kazan hakkı kazanıyorum. Ve günlük 5 lira, 10 lira, 1 TL gibi tutarları kazanıyorum. Devam ediyor. Küçük ama oturduğunuz yerden kazanabileceğiniz güzel tutarlar. Uygulamayı indirip indirmemek size kalmış. Tamamıyla kendi kişisel görüşlerimizdir. Davet kodunu da bırakıyoruz sizlere. 10 kişiyle sınırlıdır. Sonrasında yenilenecek. Yeni kaydolanlar için de davet kodu bırakacağız. Bu amaçla 100 TL kazanabilirsiniz. Daha sonra da tanıdıklarınızı davet ederek onların kendi kodunuzu vererek kimlik tespit sürecini onayladıktan sonra 1000 TL'ye yakın bir para kazanabilirsiniz. Buradan sanal kartınıza para tanımlanıyor. Sanal kartınıza tıkladığınızda kart bilgilerinizle parayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve şundan da bahsedeyim. 30 gün içerisinde geri ödenebilen 1000 TL'ye kadar kolay nakit anında hesabında diye de bir şey var. Buradan da buna başvuru yapabilirsiniz isterseniz. Tamamen size kalmış. Kendinize iyi bakın. Para kazandıran içerikler için Finans Ağı kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bunun yanında bu kanala da abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın arkadaşlar.